Evet Gizem Hanım, nasılsınız?
İyiyim. Geldik sonunda.
Geldik.
Hava çok güzel. Bir an önce çıkalım istiyorum. Driver'ımız Stefano mesaj atmış.
Gelmiş mi?
Bekliyormuş.
Şimdiden yemek planları yapılmaya başlandı. Herkesin karnı acıktı. Sanki hiçbir şey yememişçesine.
Ne yedik? Kahvaltı yaptık ya.
Kahvaltı işte. Bir şey yememiş mi sayıyorsun kahvaltıyı?
Evet, öğlen saati. Öğlen yemeği yiyeceğiz. <laughs> Sonra niye kilo aldık?
Evet, otele geldik. Otelin asansörü.
Açayım mı?
Buyurun açabilirsiniz. Buyurun. Kapı da kapandı. Oh, kapılar da kapandı. Kapansın kapılar. Asansörde kaldık. Tarihi asansör bizi yarı yolda bıraktı. Yürüyerek aşağı iniyoruz. Otelin girişi.
Merhaba. Otelden çıktık. Şimdi Trevi'ye doğru yürüyoruz. Fontana di Trevi. Çeşmeye gidiyoruz. Çeşmenin hikayesini çeşmenin orada anlatacağım. Şu an anlatacağım.
<laughs>
Çeşmenin adının Trevi olmasının sebebini söyleyeyim ama 3 yolun kesiştiği yerde olduğu için adı Trevi. Aslında aşk çeşmesi değil. Orada para atma ritüeli aslında Roma'ya geri dönmek için yapılan bir ritüel. Çok güzel eserler var. Bence en kıymetli şey o eserler. Ben son geldiğimde tadilattaydı. Açtılar tabii pandemide. Açılmış halini, tadilatın, restorasyonun bitmiş halini yeni göreceğim. Trevi'nin oralarda zaten akşam da yemek yiyeceğiz aslında. Çok fazla bu tarafı, otel tarafında geri dönmeyeceğiz. Orada Chianti diye bir restorana rezervasyon yaptık. Ben daha önce gelmiştim. Emirhan Birce ve eşimi bu akşam oraya götüreceğim. Umuyorum onlar da çok beğenecek.
Çeşmenin güzelliği burnumdan akıyor. Su sesi geliyor.
Gel. Gel.
Bu ne ya? Bu ne ya? Oğlum bu ne? Bunu nasıl yapmışlar bunu ya?
Fontana di Trevi, Roma'nın en ünlü ve en güzel çeşmesi. Hatta bence dünyanın en güzel çeşmesi diyebiliriz. Piazza di Trevi meydanında yer alıyor. Barok bir eser. Bernini tarafından ilk tasarımı yapılmış ancak Nicola Salvi'nin tamamladığı tasarımla inşa edilmiş ve 7 yıllık bir inşaat süresinden geçmiş. Çeşmenin yüksekliği yaklaşık 30 metre. Trevi Çeşmesi Palazzo Poli binasının arkasında yer alıyor. Kemerin altında merkezde deniz tanrısı Neptün'ün heykelini görüyoruz. İki kanatlı at ve tritonlar, yani genç deniz tanrıları tarafından çekilen deniz kabuklarındaki savaş arabalarını görüyoruz. Atlardan biri sakin ve itaatkar görünürken diğeri ise biraz daha hareketli ve gürültücü görünüyor. Denizin değişken gelgitlerini sembolize ettiği söyleniyor bunların. Neptün'ün yanındaki nişlerde iki farklı heykel daha görüyoruz. Solundaki bolluğu ve sağındaki ise sağlığı temsil ediyor. Trevi ismi ise Trevia, yani üç yol anlamına gelen bir kelimeden türetilmiş. Çünkü Trevi'ye çıkan üç cadde aynı yerde, yani çeşmede birleşiyor.
Trevi'ye doğru yürüdük. Otelden Trevi 15 dakika kadar falan sürüyor. 2 kilometrelik bir yolu var. Otelimizin yeri de güzel. Her yere yürüyerek gidebileceksiniz. Zaten yürümek için geldik buraya. Yoldan bir yerde durduk. Pizza yiyoruz şimdi. Akşam da Trevi'nin orada biraz önce söylediğim gibi Chianti'de yiyeceğiz yemek. Şu an geldiğimiz yer çok tatlı. Böyle hafif lokal gibi ama tabii ki turistik, çeşmeye yakın olduğu için. Trastevere'de daha lokal yerlere gideceğiz. Oradan da görüntüler paylaşıyor olacağım. Buradaki fiyat performansı söyleyeyim. Şarapların şişeleri 20 Euro'dan başlıyor. Pizzalar 7 Euro'dan başlıyor. Makarnalarsa 10 Euro'dan başlıyor.
Pizza kocaman. Birce de böyle bir şey söyledi. Fettuccine con polpetti. Geppetto'yu görmeye geldik ama kapalı. Burası Pinokyo'nun atölyesi. Roma'daki en güzel yerlerden biri bence. Yarın geldiğimizde size içeriği göstereceğiz. Pinokyo ile ilgili bir sürü şey burada bulabilirsiniz. Çok güzel bir yer, çok keyifli. Bence görmeden dönmeyin. Buraları kesin biraz önce elimden aldığını Emirhan çekti ama bence çok güzel bir sokak burası. Trevi'den Pantheon'a doğru yürüyoruz.
Çok güzel.
Burada bütün ara sokaklar evet birbirine benziyor. Buralar çok turistik. Yani genelde Roma'ya gelenlerin hep ilk uğradığı yerler buralar oluyor. Evet, her yer çok güzel. Her yerde aynı lezzeti bulabiliyorsunuz. Hepsi birbirinden keyifli mekanlar. Ama daha lokal bir yerler istiyorsanız biraz daha nehrin öbür tarafına geçmeniz gerekiyor. Ben yarın bizimkileri hatta Trastevere'de harika bir pastaneye götüreceğim. Bana buralarda yaşayan bir arkadaşım önermişti. Sizinle de onun ismini, lokasyonunu mutlaka paylaşıyor olacağız. Birce akşam yine makarna yemeye karar verdi. <laughs> Ama etleri de çok güzel. Ben söyleyeyim. Benden söylemesi yani. Etleri de harika.
Ortaya karışık yapalım bence en iyisi yine.
Evet, herkes yine farklı bir şey söylesin.
Evet.
Ortada hepsinden tadalım. Bence tatillerde yemenin en güzel kısmı bu oluyor.
Aynen.
Nereye gidiyorsun?
Pizza.
Nereye gidiyorsun turist?
Pantheon'a gidiyorum. Pantheon.
Ne yapacaksın Pantheon'da?
Pantheon'da arkadaşlar bekliyorlar.
<laughs> Hangi tanrılarla buluşacaksın?
Biraz sohbet edeceğiz. Güneş nereye vuruyor?
Hoşbeş yapacağız.
Hoşbeş yapacağız. Konuşacağız biraz. Kahve satıyorlar burada. Ne kadar? 13 euro. Bir kilosu 13 euro. Şey daha ucuz. Yunanistan daha ucuz.
Churro mu?
Uzun zaman sonra Roma'da olmak çok
Oh, waffle.
Hadi be, nerede?
güzel.
Ay, ben burada çok sevindim.
Gerçekten en son 5 Şubat 2020'de gelmiştim. O kadar güzel ki burada olmak. Çok sevdiğim bir şehir burası.
Benim waffle burada, buldum waffle'ımı.
Birce'nin waffle'ını bulduk. Waffle'ı göstereceğim. Bu sefer göstereceğim. Pantheon'a geldik. Pantheon Roma'nın biraz önce de söylediğim gibi tek hasar görmemiş yapısı. Bugüne kadar hiçbir olayda, hiçbir savaşta, hiçbir zaman tarih boyunca zarar görmemiş. Hep varlığını aynı şekilde korumuş ilk günkü gibi. Yüzyıllardır farklı dinler için ev sahipliği de yapmış Pantheon ama en önemli olaylardan biri burada pagan tapınağı olması. Yukarıda açık bir kubbe var. O kubbe aslında yerdeki biraz sonra çekeceğim güneş saatine gelen ışık için yapılmış. Belli saatlerde farklı açılarda güneşi alabilen bir yapıya sahip Pantheon. Ve aynı zamanda da Rafael'in biliyorsunuzdur belki mezarı Pantheon'da.
Kızlar da kahve olduğu için içeri giremediler. Şapkamı da çıkarttılar. Yasak hemşerim yasak diye. İsterseniz burada dinleyebilirsiniz tarihi. Bu şekilde. Ücretli olarak yapıyorlar. Sanırım 1 euro. Keşke İngilizce bir şeyler de yazsaydı diyoruz. Kimmiş? Victor Emanuel. Biz yine doymadık.
Herkesin elinde gördük, geldik yemeğe.
Şarküteri.
Şarküteri, ay pardon.
Aynen. Ekmek arası.
Ekmek arası şey yiyeceğiz.
Ekmek arası. Ne?
Kavurma. Sandviç yemeye geldik. Çok güzel görünüyor.
Böyle bir şey aldık. Üf. Lamela. Çok güzel görünüyor. Şimdi birazdan gömeceğiz. Karşı kaldırımda soluksuz gömüyorlar.
Nasıl?
Güzel.
Çok güzel görünüyor zaten ya.
Efsane. Harika. La Mela diye bir şey seçtim. Çok iyi seçilmiş gerçekten. Çok ünlü bir yer. Bayağı kuyruk var zaten. Burada yanına şarap falan da alabilirsiniz içeriden. Biz onu unuttuk. Çıkınca aklımıza geldi. Marketten falan alacağız şimdi.
Şimdi İspanyol merdivenlerine doğru gidiyoruz. Ona giderken burada böyle bir dikili taş diyelim.
İspanyol merdivenlerine geldik. Buraya İspanyol merdivenleri denmesinin sebebi bu yolun sonunda zamanında İspanya ne denir? Elçilik gibi bir şey deniyor bana.
No, si può, mi
Evet.